Uyanık, sırat-ı müstakime varan, Hazreti Muhammed'in yoluna varan, Hazreti Muhammed'in sünnetine sarılan, Hazreti Kur'an'ı kendine delil eden, Hazreti Zülcelal'den her an korkandır, zalim olmayandır, adil olandır, secde edendir, zekat verendir, oruç tutandır, cumaya saygısı olandır vesaire vesaire.
Kilo almamak, şişmek, kalori olarak. Mesela.
Bu adamlar var ya, hem adam onlar, hem de uyanık onlar. Evet, gören kim? Günüz gören değil, hakkı gören göz gözdür. Sen peygamberini görmüyorsun diyorsun, ben gözüm açık. Ulan sen cennetten dünyayı ayırt edemeyecek kadar amasın. Sen haşa haşa cennet nimetleriyle ahırı ayırt edemeyen bir adamsın. Sen haşa haşa cennet nimetleriyle haşa dünyanın basit olan itin dahi koklayıp da kaçtığı paraya tapan bir adamsın. Bu millet. Sen derken seni kalk, sen de içindesin, herkes söylüyorum ben. Ya böyle bir Müslümanlık olur. Ne Allah'ın tavsiyesini tutuyorsun, ne peygamberin, ne İbrahim Aleyhisselam ne filan. Halen adam değil ama halen adam kör ha. Bak böyle çetin anlatıyorum, yine adam kör. Yine kör, yine kör adam. Ya anlamıyor adam. Niye anlamıyor? Haram! Haram! Bu haram buradan gitti mi? İstersen altı bin altı yüz yerine yüz bin ayet eklesen bir şey tesir etmez. Ama hesabını vereceksiniz. Hesabı cennet olmaz haramın. Haramın hesabı cehennemdir. Bunu unutma. Hazreti öyle buyuruyor. Helalın hesabı